Türkiye hafta sonu şiddetli fırtınanın etkisi altına girdi. Karadeniz'de sahillerinde çatılar uçtu, ağaçlar devrildi. Yurdun doğusunda ise kar çilesi vardı. altı yüz yirmi bir yerleşim merkezine ulaşım sağlanamıyor. Kar nedeniyle mahsur kalan hastalar ekiplerin yardımıyla sağlık kuruluşlarına ulaştırıldı.
Çatılar uçtu, ağaçlar devrildi, otomobiller mahsur kaldı. Bazı yerlerde kar yolları kapadı. Yurtta kar ve fırtına etkili oldu. Zonguldak Kilimli'de fırtınada bir garajın çatısının uçma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Fırtına Bartın'da da on ev ve iş yerinin çatısını uçurdu. Kırtepe Mahallesi Santral Sokak'ta bulunan yarım asırlık bir ağaç yola devrildi. Devrilen ağacın kopardığı enerji nakil hatları da yola düştü.
Allah'tan kimseye bir zarar olmadı ama e, mahallede elektriksiz kaldık.
Amasya Suluova Yeni Mahalle'de uçan çatı park halindeki otomobil ve hafif ticari aracın üstüne düştü.
Araç çarpışması gibi oldu, böyle iki araç gibi.
Rize Gülbahar Mahallesi'nde ise Sarıhan sitesindeki bir binanın çatısı uçarak Yılmaz Apartmanı'na çarptı. Çatının bazı parçaları on üç katlı binadaki balkonlarda asılı kaldı.
Patladı resmen. Yani bu eve bomba düştü, patladı yani öyle bir ses. Öyle bir ses. Ben kalktım, kendime gelemedim.
Kars'ta kar ve tipi nedeniyle biri kaybolan, diğerleri mahsur kalan yirmi yedi kişi AFAD, UMKE ve jandarma ekiplerince kurtarıldı. Siirt'in Pervari ilçesinde ise kar yağışı nedeniyle mahsur kalan hamile Asya Ülkan adındaki bir kadın, İl Özel İdaresi ekiplerinin üç saatlik çalışmasının ardından kurtarıldı. Kastamonu'da ise hem kar hem fırtına etkili oldu. bin dört yüz elli rakımlı Yaralı Göz geçidinde yoğun kar yağışı başladı. Kastamonu Honsalar Mahallesi'nde fırtına nedeniyle yıkılan elektrik direği park halindeki aracın üzerine devrildi. Ilgaz Dağı'nda kar kalınlığı on santimetreyi geçti. Kastamonu-Çankırı Karayolu üzerindeki on beş Temmuz İstiklal Tüneli yoğun kar yağışı ve buzlanma sebebiyle ulaşıma kapandı. Ilgaz Dağı'nda seyir halinde olan birçok tır yolda kaldı.
Çıkamadınız mı?
Yok, imkansız.
Ee, nasıl?
Arkadaş olmasa çıkamazdım daha.
Traktörle çektiniz.
Aynen.
Şimdi devam edeceksiniz.
Devam, yolculuk İstanbul.
Kar yağışını fırsat bilen bazı vatandaşlar da geceye aldırış etmeden Ilgaz Dağı'nda soluğu aldı. Vatandaşlar kar topu oynayıp fotoğraf çektirerek karın tadını çıkardı.